on dört Mayıs'ta bir seçim gerçekleştirdik. Bu seçimde iki oy kullandık. Bir tanesi Türkiye'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı'nı belirlemek üzere, bir tanesi de Bilecik'ten seçilecek iki milletvekilini belirlemek üzere sandığa gittiniz. Biz sandık sonuçlarına inanan, demokrasinin olmazsa olmaz diyebileceğimiz siyasi partilerimizin demokratik yarışında her bir arkadaşımıza geçmişte başarı dilemiştik. Ve kuşkusuz halkımız, milletimiz sandığa gittiğinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir milletvekili, Adalet ve Kalkınma Partisi'nden de bir milletvekilini seçti ve parlamentoya göndermek üzere yetkili kıldı. Bu süreçte partimize ve şahsımıza diğer milletvekili adayımız değerli yol arkadaşım Vedat Kazıcı ile birlikte yapmış olduğumuz kampanyada ulaşamadığımız, gidemediğimiz bazı köylerimiz, mahallelerimiz ve esnaflarımız oldu. Seçim takviminin kısa olması nedeniyle böyle bir sıkıntıyla karşı karşıya kaldık. Ancak bize oy veren ve vermeyen, bugüne kadar yanımızda olan veya karşımızda olan tüm hemşehrilerimizin, yani iki yüz yirmi sekiz bin Bilecik'te yaşayan hemşehrilerimizin de milletvekili olduğumuzu ifade etmek isterim. Bu seçimlerin kampanya sürecinde söylediğimiz gibi asla kaybedeni olmayacak, kazananı Bilecik ve Türkiye olacak dedik. Bu doğrultuda tercihini Cumhuriyet Halk Partisi'nden yana kullanan bütün hemşehrilerime ve oy vermeyen ama sandığa giden bütün hemşehrilerime çok teşekkür ediyorum. Çünkü Türkiye genelinde katılım oranına baktığımızda yüzde seksen iki ile seksen dört arasında geçiyor. Bilecik'te ise yüzde doksan iki oranında büyük bir katılım söz konusu. Bu katılımdan sonra çıkacak sonuca da saygı duymak herkesin temel görevi olduğunu düşünüyorum. Evet sevgili hemşehrilerim, kıymetli Bilecik'te yaşayan vatandaşlarımız. Birinci turda milletvekili dağılımı belli oldu. Ancak Cumhurbaşkanlığı seçiminde dört aday yarıştı. Dört adaydan hiçbir tanesi yeteri çoğunluğu sağlayamadı ve seçimler yeniden yapılma, tekrarlanan değil, iptal edilen değil, yeni bir seçim sürecine başlıyoruz. Bu yeni seçim sürecinde anayasamız gereği iki Cumhurbaşkanı adayı yarışacak. Bunlardan bir tanesi Millet İttifakımızın adayı olan Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu, diğer aday ise Cumhur İttifakı'nın adayı olan A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Yani bu seçimlerde pusulanızda iki isim göreceksiniz, iki resim göreceksiniz ve tercihinizi bu iki isimden biri için yapacaksınız.
Ve Seçim Kurulu, Yüksek Seçim Kurulu'nun başkanının da söylediği gibi hiçbir aday kazanamamıştır diye önceki gün dün ilan etti. Yani bu seçimlerde hiçbir aday kazanamamıştır. yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak seçim yepyeni bir seçimdir. Yeni bir seçimdir. Ama bu adayın, Cumhur İttifakı'nın adayının, yani mevcut Cumhurbaşkanı'nın aldığı oy oranına baktığımızda bu ülkede yaşayan yüzde elli bir oranındaki vatandaşımız bu sistemi beğenmediğini ve Recep Tayyip Erdoğan'ın değişmesi gerektiğini karar vermiştir. Sevgili hemşehrilerim, asla umutsuzluğa gerek olmadığını ifade etmek isterim. Çünkü bu seçimlerde Sayın Kılıçdaroğlu'yla Sayın Erdoğan arasındaki toplam oy farkı Türkiye genelinde iki milyon beş yüz yirmi bindir. İki genel başkanın, iki cumhurbaşkanının adayının toplam oy oranı, farklılık oranı iki milyon beş yüz yirmi bindir. Sinan Oğan, diğer Cumhurbaşkanı adayımız, bu seçimlerde yani on dört Mayıs'ta iki milyon sekiz yüz otuz bin oy almıştır. Yine Sayın Muharrem İnce iki yüz kırk bin oy almıştır. Ve çok önemli bir konuya temas etmek istiyorum. on dört Mayıs seçimlerinde Cumhurbaşkanlığı oy pusulasında bir milyon kırk bin geçersiz oy çıkmaktadır. bir milyon kırk bin. Aynı zamanda sevgili hemşehrilerim, Türkiye genelinde sekiz milyon dört yüz otuz bin vatandaşımız sandığa gitmemiştir. Bu sekiz milyon dört yüz otuz binin sadece, sadece sekiz yüz bini sandığa gittiğinde ve bu gitmeyen seçmenlerimizin yüzde onu sandığa gidip Genel Başkanımız yönünde oy kullandığında bizim oy oranımızın yüzde elli iki buçuk olacağını belirtmek isterim. Bakınız sevgili hemşehrilerim, o nedenle asla umutsuzluğa gerek yok, karamsarlığa gerek olmadığını ifade etmek istiyorum. Parlamentoda özellikle iktidara mensup siyasi partilerin temsilcileri, başta M H P Genel Başkanı, A K P Genel Başkanı ve Cumhur İttifakı'nda bulunan liderlerin söylemlerine baktığımızda parlamentoda biz çoğunluğu sağladık. Dolayısıyla parlamentoda çoğunluğumuz vardır. Cumhurbaşkanlığı bizim kazanmamız gerekir diye toplumda bir algı yaratma gayreti içerisindeler. Oysa bizim ta başından beri ifade ettiğimiz güçlendirilmiş parlamenter sistemi tekrar hayata geçireceğimiz için Cumhurbaşkanı kararnamesiyle yönetilebilme imkanı olduğu için Sayın Genel Başkanımız kararnameyle Türkiye'yi yönetme imkanı var. Aynı zamanda güçlendirilmiş parlamenter sisteme, yani anayasa değişikliğini yapma, yapma ihtimalimiz de söz konusudur.
O nedenle Cumhur İttifakı'nın bileşenleri eğer bu seçimi kaybettiklerinde bizden daha önce parlamentoya gidip anayasayı gelin değiştirelim deyip teklifte bulunacaklarını belirtmek isterim. Sevgili hemşehrilerim, evet, bu seçimler gerçekten adaletsiz, eşit olmayan bir şekilde sürdürüldü. Çünkü biz biliyoruz ki bizim rakibimiz sadece A K P ve Cumhur İttifakı değildi. Devletin tüm kademeleri, yani bakanlıkların genel müdürlerinden, valilerinden, kaymakamlarından, bürokratlarına varıncaya kadar tüm güç kullanıldı. Hazinenin bütün kapıları açıldı ve olmayan vaadet, vaatleri de bulunan bir siyasi iktidarla biz mücadele ettik. Bu mücadele sonrası bizim Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye genelindeki aldığımız oy ortalamasının üç puan üzerinde oy aldık. Ancak Sayın Genel Başkanımız Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı ise Türkiye genelindeki oy ortalamasından, yani yüzde kırk beşin daha altında oy almış gözüküyoruz. Şimdi bu ittifakın bütün bileşenleri ve toplumumuzun her kesimindeki insanından katkı ve destek istiyoruz. Çünkü bu seçim sadece Kemal Kılıçdaroğlu'yla Recep Tayyip Erdoğan'ın seçimi olmayacaktır. seksen altı milyon insanımızın seçimi olacaktır. Çocuklarımızın, geleceğimizin seçimi olacaktır. Bizim kampanya sürecinden bugüne kadar kullandığımız tek adam zihniyetinden kurtulabilmenin, çok partili demokrasi ve özgürlükleri yeniden yaşayabilmenin onurunu yaşamak isteyen insanlarız. İşte yapılan seçimde de tek adama dur diyen ve ellinin üzerinde hayır biz seni istemiyoruz diyen vatandaşlarımız var. Şimdi ise bu oranı çok daha arttırma şansımız söz konusudur. Sevgili hemşehrilerim, evet, vazgeçenler değil, mücadele edenler tarihe geçerler. Biz bu süreçte vazgeçmiş değiliz. Mücadele edeceğiz ve mücadelemizin sonunda yirmi sekiz Mayıs tarihinde Türkiye'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı Kemal KILIÇDAROĞLU'NU ÇANKAYA'ya OTURTMAK ÜZERE YEMİN ETMİŞ İNSANLARIZ. Değişime çok az kaldı. Değişimi kısa süre sonra gerçekleştireceğiz. Bütün partilerimizden ve Millet İttifakımızın bileşenlerinden istirhamım şudur. Asla umutsuzluğa kapılmayınız. Asla umutsuz olmayınız. Çünkü karne ortadadır. sekiz buçuk milyon vatandaşımız sandığa gitmemiştir. Bunların sekiz yüz bini sandığa gittiğimizde, götürdüğümüzde bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu olacaktır. Bu konuda en ufak bir tereddüt ve kuşku duymuyorum ve inanıyorum ve biliyorum ki Bilecik halkı Ve Cumhuriyet Halk Partisi Bilecik Örgütü. Şimdi ise Millet İttifakımızın değerli yöneticileriyle Bilecik halkı zaten iki turlu seçime alışkındır. Geçmişte bin dokuz yüz doksan dokuzda nasıl bu sonucu iki turlu seçim sonucunu aldıysa bu seçimde de hem Bilecik'te hem de Türkiye'de bu sonucu alma imkanımız söz konusudur. Kıymetli ailem, netice itibariyle bize oy vermeyen hemşehrilerimize, bizi desteklemeyen hemşehrilerimize asla ama asla kırgınlığımız, küskünlüğümüz söz konusu olmamıştır ve olmayacaktır. Tercihini o yönde kullanmış olabilirler. Ama şimdiki tercihini Millet İttifakı'nın adayı olarak kullanacaklarına ben yürekten inanıyor ve biliyorum. İki gündür kentimizin değişik noktalarında yapmış olduğum görüşmelerde ve istişarelerde ya biz evet bir yönüyle farklı gördük, farklı baktık. Bunun için Tayyip Erdoğan'ı tercih ettik ama gerçekten bu olmadı. Biz nasıl olsa Kemal Bey kazanır düşüncesinde olduğumuz için bu yönde oy kullandık ama yanılmışık. Şimdi ise yapılacak ikinci, ikinci seçimde Kemal Kılıçdaroğlu'nu tercih edeceğim diyen çok sayıda vatandaşımız, hemşerimiz oldu. Az önce değerli yöneticilerimize söylediği gibi özellikle dinimizi, kutsal inancımızı siyasete alet eden bir anlayış, aynı zamanda vatan ve bayrak konusunda en ufak taviz vermeyeceğimizi bütün hemşehrilerimizin çok iyi bilmesi gerekir. Şunu söylemeden geçemeyeceğim. Evet, bu seçimler öncesi bu siyasi iktidarın bileşenleri bizim ittifak yaptığımızı, H D P ile ittifak yaptığımızı, bugün cezaevinde bulunan işte bu <clears throat> terör suçlarını çıkaracağımızı yönünde çok ciddi suçlamalarda bulundular. Kara bir kampanya yaptılar. Oysa biz bu kampanyayı iki bin on dokuzda tiyatro olarak izlemiştik. O günkü yerel yönetimler seçimlerinde İstanbul ve Ankara Belediye Başkanlığımız için de bunu söylenmişti. Ankara Belediyesi'nin bütçesi P K K'ya gidecek, Ankara'da belediyesinde çalışanlar teröristler olacak diyenler maalesef bugün işte Hizbullah'ın uzantısını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sokarak tam da teröristlerle işbirliği yapanlar A K P'lilerdir değerli hemşehrilerim. Bunu da bilmenizi isterim.